Evet, yine bir Squid Game videosu ve yine efsane fan yapımı videolar. Sizlere göstereceğim üç tane video var abi. Efsane videolar, bunların hepsini tepkileyeceğiz ve yine Thanos'la alakalı. Abi videoya başlamadan şöyle bir su şişesi var abi camdan. Bakın ortası popit gibi. Böyle rahatlatıcı ses çıkarıyor. Yaklaşık on dakikadır böyle dinliyorum abi. Oğlum çok iyi lan. Bir önceki videoda ilk yorum atan arkadaşı şuraya bırakıyorum. Abone olduysanız hemen videoya başlayalım. Evet abi, öncelikle Marvel Avengers serisini izleyen varsa bu editi anlayacaktır. Thanos Marvel Endgame'e katılıyor. Normalde de Thanos var biliyorsunuz Marvel'da. Bu ikisi kapışıyor. Nasıl olur da onu izleyeceğiz. Efsane güzel olmuş bence bu. Hemen videoyu başlatayım. Evet, şu an Thanos'un ekibi geliyor. Bizim Squid Game Thanos'un ekibi geliyor ama.
What's up? Nice to meet you, my brother. Welcome to the Thanos world.
Nice up, nice to meet you my brother. Evet, ekibi topluyorlar abi.
Is that everyone?
Doctor Strange.
I don't know what the fuck are you talking about.
Aha, bizim kaptan ekibi topladı. Let's go. Evet, şu an savaş sahnesi geldi abi. Bizim Thanos bakalım neler yapacak. Oo, oğlum bu arada hiç sırıtmıyor abi bizim Thanos. Baksana. Bakalım. Savaş sahnesi gelsin. Bak herkes savaşırken o dans ediyor. Kafası güzel tabii. Bir şey oluyor. Thanos. Eyvah. Bizim Thanos içtiyse kafayı, bak izleyin şimdi.
Of course. 지금부터 내 앞을 가로막는 자들은 내가 싸그리 쓸어버릴 거야.
Thanos'un taşlarını çaldı. Oğlum çok iyi olmuş lan. Normalde Iron Man çat çıklatıyordu şöyle parmağını.
Welcome to the Thanos world.
Aha, Thanos'un dünyası yani burası. Bak arkadan da Squid Game sesi geliyor. Burası Thanos'un dünyası abi. Evet, az önce Thanos Marvel'daydı. Şimdi de Spider-Man Squid Game'e geliyor. Bakalım bu sefer nasıl oluyormuş.
Sweet ass tracksuit looking tight.
Spider-Man'i de biliyorsunuz zaten.
Hope I get the green light.
Aha. Lan Thanos'u nereye gönderiyorsun?
I'd love to shoot you sometime.
Lan Thanos'un Thanos'un sevdiği kıza bunu yapamazsın bak Spider-Man. Zaten kız ölüyor da. Durun. Ne oldu lan?
What's that?
Little Goblin Junior
What's up? Hayır.
Gonna cry?
<laughs> Shit. I just moved, didn't I?
Sen ağlıyor musun diyor. Ağlıyor tabii yani. Aha. Abi ağlayacak tabii. Baksana kız öldü ya. Öyle ağlarsın. Bakalım bu Thanos e, Marvel'a katıldığı daha iyiydi şu ana kadar izlediğim. Yani bu Spider-Man çok yakışmamış gibi buraya ama daha devamını izleyelim. Ön yargılı olmayacağız abi. Sonuna kadar izle. Evet.
What did you do to her?
Eyvah. Ben İngilizce bilmediğim için çok anlayamıyorum.
I'm gonna put some dirt in your eye.
Aha kız kaçıyor. Kaç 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 kaç. Spider-Man geliyor oğlum.
You keep your fucking voice down.
Sinirlendi. Sinirlendi. Hayır, dört yüz elli altı başrol kardeşim, bir şey yapamazsın. Lan Gihun'u fırlattı lan oyuncağı.
Good riddance.
Oğlum kızdırmayın şu adamı. Oğlum kızdırmayın şu adamı ya.
I'm gonna put some dirt in your eye.
Apparently we get to see Dad.
Now take all this.
Oha yapma. Ya aslında bakın Spider-Man de çok yakışmış aslında buraya ama hani hareketleri falan uymuyor. Dans ederken mesela minigun tarıyor oradan ama minigun eliyle tutmuyor. Thanos da parmakları bile boyalıydı yani o taş renklerinde.
You want forgiveness? Your religion.
O yüzden acayip iyi olmuştu.
Forgive me. Give me another chance.
Aha gücü topladı. Oo bak bu, bu kısım da güzel olmuş böyle. Kendileri biraz el atmış ya. Buna yardım etme. Hepsini öldürdüm, bari bunu kurtarma.
Look at little trash Junior.
Zaten kurtarmayacak gibi duruyor.
Gonna cry?
Hala you cry ağlıyor. Evet, görmüyor musun? İçinden geçtin her yerin. Evet şimdi geliyorlar.
What are you doing?
He, Spider-Man bu kızdan da intikam alması lazımdı.
You know this is against the rules.
You gonna shoot me?
I'm gonna report this.
I'm gonna put some dirt in your eye.
Evet abi şimdi de ne izleyeceğiz biliyor musunuz? Thanos'la Frontman'in eski dizisi diye herkes konuşuyordu biliyorsunuz. Küçükken de aynı dizide rol, dizide mi filmde mi artık bilmiyorum ama aynı dizide rol aldılar falan. Bakalım gerçekten nasılmış bu dizi. Evet, karşı karşıya geliyorlar abi. Küçük kız acaba bunların ne oluyor? Bakın Frontman bu. Frontman o zamanlar bence çok değişikmiş yani, şu anki hali çok daha iyi. Yaşlanınca güzelleşmiş abi. Ne olacak abi şimdi?
총 버려.
Karşı karşıya geldiler. Aha silahını attı lan.
애부터 보내.
Oha.
패스워드.
에스에이치 공육일오.
Şifreyi yazdı, ne oluyor? Aa Frontman. Lan Thanos. Kızı kaçırıyor Thanos, koş. Tamam, devamını da izlemeyelim çünkü şimdi bu bir dizi film falan, hani kanalda telif patlamasın neyse. Evet abi videomuz buraya kadar da daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Squid Game ile ilgili videolar daha fazla gelmeyebilir. Bir de kanalda uzun zamandır video atmıyordum. Ee, ben bununla oynamaya devam edeceğim. Cidden çok zevkli oynamak ya. Bu arada gölge düşüyor bazen kameraya. Bu telefonumun flaşı ile alakalı, yüzümü tuttuğum için, ışık olmadığı için flaşı kullanıyorum. O yüzden bazen böyle suratıma gölge düşebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone de olduysanız videoyu kapatabilirim. Bay bay.